Bugün stresi azaltmak üzerine çalışıyoruz. Bu meditasyonda etrafımızda stresli ve zor bir durum olduğunda dahi duygularımızda tamamen rahatlık hissetmeyi uygulayacağız. Bu uygulama stresli ve bunalmış olduğunuz zamanlar için harika bir rahatlama hissi getirecek. Derin bir nefes alın ve uzunca verin. Nefesinizi alırken bedeninizin ihtiyaç duyduğu hiçbir şey olmadığını hissedin. Nefesinizi verirken zihninizin rahatladığını ve arındığını hissedin. Nefesinizi alırken genişlediğinizi hissedin ve bedeninizdeki tüm gerginlikleri bırakın. Tüm gerginlikleri ve bedeninizdeki sıkışmışlık hislerini bırakın. Kendinizi genişlemiş ve rahatlamış hissediyorsunuz. Farkındalığınızı bedeninize yönlendirin. Bedeninizin herhangi bir yerinde gerginlik olup olmadığına bakın. Eğer bedeninizde bir gerginlik hissediyorsanız, nefeslerinizle bu bölgeyi yumuşatın. Eğer iyi hissedecekseniz, duruşunuzu değiştirmekten veya kendinizi biraz kıpırdatmaktan çekinmeyin.
Şimdi farkındalığınızı zihninize yönlendirin. Bu anda orada olması gerekmeyen, orada mevcut olan anılar var mı? Onların gelip gitmelerine izin verebilirsiniz. Ne onları temizlemeye ne de onları itmeye çalışmayın. Onları sadece izleyin ve nefesler alın. Bedeninizdeki, göğsünüzdeki veya kalbinizdeki hisleri kontrol etmeyin. Sadece olabilecek herhangi bir sıcaklık veya gerginliği, stres veya açıklığı fark edin. Sadece yargılamaksızın gözlemleyin. Göğsünüzün ve kalbinizin çevresindeki hisleri duyun. Doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü etiketlemeden veya adlandırmadan sadece fark edin. Derin nefesler alıp vermeye devam edin. Her nefesinizde daha derinden rahatlayarak kendinizi açık hissedip hissedemediğinize bakın.
Bedeninizde oluşmuş olan rahatlık ve genişleme hissine odaklanın. Zihninizde oluşan genişleme ve ferahlığı izleyin. Gerginliğin ve stresin derinden farkındalığınızla çözülmesine izin verin. Zihninizde biraz daha boşluk ve özgürlük yaratın. Şimdi sizi sadece bir süreliğine gülümsemeye davet ediyorum. Sessizce elinizi kalbinizin üstüne götürerek şunları tekrar edin. İyi olabilir miyim? Mutlu olabilir miyim? Kolaylıkla yaşayabilir miyim? Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi tekrarlayalım. İyi olabilir miyim? Mutlu olabilir miyim? Kolaylıkla yaşayabilir miyim? Uzun ve derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken bu duyguları hissedin.
Şimdi yavaşça gözlerinizi açın. Namaste.